Evet. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Tekrar bizleri dünya hayatına getirmek suretiyle imtihana tabi tutan, aile, evlat, mal vermek suretiyle dünya hayatımızı süsleyen, verdiği malın, evladın, sıhhatın mahkemesi önünde soracak olan hakim mutlak yüce Allah'ım, onun sevgili kulu, sevgili Resulü, eşsiz önder, tek lider, gözümüzün nuru, kalbimizin doktoru, alemlere rahmet olarak gönderilen Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun. Allah'ın rahmeti, bereketi tüm inananların, tüm müminlerin, tüm Müslümanların üzerine olsun. Bugün son teravih namazımızı kılacağız inşallah. Ramazan başladığı gibi bugün de son buluyor. Allah'a yemin olsun ki şu an ölen kardeşlerimiz var ya, şu an Rabbim Tebareke ve Teala onlara ey kullarım ne istersin diye sorarsa, yani sorduğunu düşün, derler ki ya Rabbi, ya Rabbi ne olur ey Allah'ım bizleri dünyaya geri gönder ve sana kulluk edelim ya Rabbi diye cevap verirler. Zaten Hasan el Basri rahmetullah aleyh diyor ki tabiinden, insanın hayatı birkaç seneden ibarettir. Ve diyor ki şu şekilde tefsir ediyor. Farz edelim diyor, insanın hayatı seksen yaşında olsun. Hacı amca gibi seksen yaşında. Bunun kırk senesi yatmakla geçiyor değil mi? kırk senesi. Ne kaldı? kırk kaldı. Peki bu kırktan daha e, çocuklara zaman ayırdı. E, bir daha İşte diyor her gün sekiz saatte çalıştığımız zaman diyor, bundan da yirmi sene çıkar diyor, yirmi sene kalır. Daha bunun gezmesi var, çoluk çocuğa işte zamanımız var, hanıma zaman var işte ve bizim özel e, şeylerimiz var. Bütün bunları çıkardıktan sonra diyor, diyor ki insanın hayatı birkaç seneden ibarettir diyor. Zaten kafirler, mücrimler kıyamet gününde öyle kabirlerde çıktıkları zaman, sordukları zaman siz ne kadar yaşadınız? Derler ki مَا لَبِثُوا مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ, sadece birkaç saatten ibarettir derler. Zaten Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ya, وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ, kıyamet kopacağı zaman. وَيَوْمَ تَقُومُ السَّاعَةُ يُقْسِمُ الْمُجْرِمُونَ مَا لَبِثُوا غَيْرَ سَاعَةٍ كَذَٰلِكَ كَانُوا يُؤْفَكُونَ.
Kıyamet kopacağı zaman işte orada yemin ederler mücrimler, kafirler, Rablarına ortak koşanlar derler ki biz dünyada bir de kabir hayatımızda bir saatten başka yaşamadık derler ve yemin ederler hatta. Ama halbuki dünyada Allah Tebareke ve Teala onlara seksen, doksan, yüz sene vermişler ama Yüce Allah'ın ibadetlerinde geçirmediklerinden dolayı hayatlarını hiç yaşamadıklarını gibi orada zannederler. Dolayısıyla orada Rabbim Tebareke ve Teala kişinin ömrünü orada soracak. Ve kıyamet gününde İsrafil aleyhisselam sure üflediği zaman insanlar çekirgeler gibi böyle kabirlerden çıkacaklar. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadiste diyor ki yumtir ma'an Rabbuna tebareke ve teala kattalli. Yani Allah Celle Celaluhu bir yağmur yağdırır ve insanların üzerine yapışkan bir yağmur olur ve onlar, o insanlar bu yağmurla beraber kabirlerden çıkarlar. Ve doğru nereye? Doğru mahşer alanına. Tabii ki ilk önce şaşkın şaşkın bakacak, bakarlar, derler ki ya e, men ba'athana min markadina hâzâ, bizim bu yattığımız yerden bizi kim çıkardı, kim kaldırdı? Müminler diyecekler ki evet, hâzâ mâ va'adar rahman ve sadakal murselûn. Rahman doğru söylemiştir. Resuller doğru söylemiştir. Ama kafirler diyecekler ki Allahu Ekber, ya leyteni kuntu turaba, keşke yaratılmasaydım, keşke gelmeseydim. Ama orada keşkenin hiçbir faydası yoktur. Mahşer alanında Rabbim Tebareke ve Teala orada diyecek ki secde edin bakalım. Tabii ki müminler, hakkıyla Allah'a kulluk edenler, Yüce Allah'ın rububiyetine, uluhiyetine, isim ve sıfatlarına tasdik edenler Rablarına secde edecekler. Böyle yani rahat bir şekilde. Ama dünyada secde edemeyenler, e, kibirlik yapanlar secdeye gelecekler, edemeyecekler. Niçin? Çünkü önlerinde ateş var, arkalarında ateş, sağda ateş, solda ateş. Edemeyecekler. İşte orada يَوْمَ تُقَلَّبُ وُجُوهَهُمْ فِي النَّارِ. O gün cehennemde yüzleri kuzu gibi çevirecek olanlar, keşke secde etseydik, keşke ibadet etseydim. يَقُولُونَ يَا لَيْتَنَا أَطَعْنَا اللّٰهَ وَأَطَعْنَا الرَّسُولَ. Keşke hakkıyla Allah'a kulluk etseydik. Keşke, keşke, ama keşkenin hiçbir faydası yok.